Atakum'da partisinin ilçe teşkilatıyla birlikte basın mensuplarıyla buluşan AK Parti İlçe Başkanı Hasan Uzun, hem teşkilatın yürüttüğü çalışmaları anlattı, hem de CHP'li Atakum Belediyesi'ni hedef aldı. Denetim raporundaki usulsüzlük iddialarını gündeme taşıyan Uzun, şeffaflıktan uzak bir yönetim anlayışı olduğunu savundu.
Değerli arkadaşlar, artık Atakum halkı susmaktan bıktı. Artık ilçe belediyesinin herhangi bir şekilde idari ve yerel yönetimler olarak yerine getirmesi gereken yükümlülükleri yerine getirmemesi sebebiyle halkımızın bize gelen taleplerini, sorunlarını biz artık kamuoyuyla paylaşma gereğini kendimize bir sorumluluk olarak addettik ve bu açıklamayı da yapma gereği duyduk. Öncelikle belirtmek gerekir ki sizlerin de kabulü olan ve halkımızın da bildiği üzere 2024 yılı Atakum Belediyesi denetleme raporunda meclis tarafından kabul edilmesine rağmen ve içeriğindeki birçok usulsüzlükler yapılmış olan bilgilendirmelerin bizlerden ve kamuoyundan saklanarak şu anda denetim raporuyla alakalı gerekli yetkili mercilerin herhangi bir şekilde harekete geçmediğini görmekteyiz. İçeriğine baktığımız zaman özel olmaması sebebiyle rahatlıkla söyleyebiliriz. Denetim mekanizmalarının herhangi bir şekilde denetiminden geçmeden yapılmış olan doğrudan teminler yer aldığını hepimiz burada bilmekteyiz. Şeffaflıktan uzak ve yapılmış olan özel kalem harcamalarının çok ciddi rakamlara ulaştığı, bizim AK Partili belediyelerimizin yaklaşık 2 katına 3 katına yaklaşan bir temsili harcamaları bulunmaktadır. Örnek vermek gerekirse İlkadım Belediyemizin yapmış olduğu özel kalem harcamalarının en az 4-5 katı büyüklüğünde bir harcamalar yapmıştır. Ben bilmiyorum ama siz biliyorsanız en azından bunu değerlendiririz. Atakum ilçemizde temsili ağırlama ne kadar yapıldı? Ya da temsili ağırlamaya ne kadar kişi geldi? Açıkçası bunu bilmekte biz zorlanıyoruz. Ama yapılmış olan harcamalar 29 milyon TL'yi bulmuş durumda. Bu sebeple de bu olağan dışı harcamaların denetimli bir şekilde yapılması gerekiyor ve halkımızın da gözünden kaçırılmaması gerekmektedir. Sizlerin de bu konuda biz bilgilendirme olarak söyledim. Atakum'da yaşanan sıkıntılar sadece mali denetimlerle de değil arkadaşlar. Park ve bahçelerin denetimsiz hali olduğunu biliyoruz. Birçok şekilde yerel basına da yansımış olan vatandaşlarımızın da gerek yerel basında gerekle de sosyal medya üzerinden çok ciddi anlamda şikayetlere konu olan bir çöp toplama hizmetinden yoksun bir belediyemiz var. Bu nedenle de temizlik ve çevre işlerinde de ciddi anlamda ihmaller yaşanmaktadır. Biz bazen AK Parti Atakum İlçe Teşkilatı olarak sahada yer aldığımız zaman vatandaşlarımızın bize göndermiş olduğu paylaşımlarla alakalı biz bu konuları meclis üyelerimizle birlikte yapılmış olan meclis toplantılarında dile getirmiş olmamıza rağmen herhangi bir şekilde şu ana kadar bir adım atılmadığını görüyoruz. Yaklaşık 10 aydır da bu konuda kendilerine gerek maddi anlamda gerek idari anlamda katı muhalefet yapmayacağımızı, ilk meclis toplantısından itibaren vatandaşımızın lehine olan, vatandaşımızın yararına olan her konuda destek vereceğimizi çok yüksek sesle dile getirmiş olmamıza rağmen şu anda belediye hizmet yapmaktan yoksun olarak adeta sessiz sinema şeklinde Görevini sürdürmeye devam etmektedir. Bu sebeple de biz bundan sonraki süreçte de artık bu sessizliğin son bulmasını istiyoruz ve gerek belediye başkanı gerek de belediye başkanının yanındaki yetkililerin artık bu uykudan uyanmasını ve Atakum ilçemizde tertemiz Atakum sloganıyla gelmiş oldukları yönetimde şu anda Karadeniz'imizin incisi olan Atakum'un çöp dağlarına doğru gittiğini görmekten dolayı da üzüntü içerisinde olduğumuzu sizlere bildirmek istiyoruz. Şunu da söylemek gerekiyor. Bu sadece bir yönetim sorunu değil, vizyon eksikliği olduğunu da artık vatandaşımızın da bilmesi gerektiğini ve gördüğünü de bu konuda biliyoruz. Ancak ilçe belediyesi hala daha bahaneye çalışmaya devam ediyor. Bu işler sosyal medya belediyeciliğiyle olacak işler değil. İlçe belediye başkanı sosyal medyadan çıkıyor. Ben Atakum ilçemizde şuraları şuraları yapacağım diye hepimiz gördük. Belki 8-10 tane mahalleye gitti ama şu anda onların hiçbirisinde herhangi bir şekilde çalışmanın olmadığını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Biz dediğimiz gibi şu ana kadar ilçe belediyemize karşı katı bir muhalefet yapmayacağımızı söylediğimiz için şu ana kadar biraz daha izledik, biraz daha baktık. Dedik ki belki yapılır dedik. Yani biz yapıcı bir tutum sergilerken karşı taraftan da bunun yapıcı olarak dönmesini istedik. Meclis grubumuzda bunu söyledik. Evet, çöp temizliği dendi, borcumuz var dendi. Bunu biz dedi kaldıramıyoruz dedi. O zaman size destek olalım diye biz bu sürece kadar bekledik. Ama şu an geldiğimiz aşama itibariyle deyim yerindeyse artık belediyecilikten çok uzak bir belediye başkanı ve yönetim olduğunu gördüğümüz için bu saatten sonraki yeni dönemde de zaten sizlerle de bu konuda bir WhatsApp grubu kurarak, sizlerin de iletişim bilgilerini alarak bundan sonraki dönemde daha sık haberler yapacağımızı, daha sık sizlerle bir araya geleceğimizi ve vatandaşımızı daha sık bilgilendireceğimizi hem yerel basında hem de sosyal medya üzerinden bu görevi biz atletmiş olduk.